Herkese merhaba. Melis uyuyor yine, öğlen uykusu. Ben yatmadım bu sefer Melis'le. Ayakta durduğumda çok aşırı bir basınç hissediyorum ve aniden böyle göbeğim kasılıyor ve sancılarım başlıyor. O yüzden ne kadar böyle oturup yatabilirsem o kadar rahatım. Hani azıcık şöyle koltuktan mutfağa yürüdüğüm an bile <sighs> sancılanıyorum, yani o kadar çabuk hemen böyle sancılanıyorum. Zaten doktor da bana dün demişti işte mümkün olduğu sürece yat, dinlen demişti. Çok ayakta kalma demişti zaten dün bana. Onu da uygulamaya çalışıyorum. Çünkü bu bebek Mert 37 haftasına kadar, en az 37 haftasına kadar doğmaması lazım. Çünkü artık yani bu bir şaka değil, yani bu artık bu vlogları falan da aşar. Yani bu bebeğimin sağlığı demek oluyor. Çünkü şimdi doğarsa henüz daha emme refleksi falan tam olgunlaşmamış ve ben bebeğimi doğar doğmaz tabii ki kendim emzirmek istiyorum. Öyle makinelere falan bağlatmak istemiyorum. O yüzden artık bu hani artık çok ciddiye bastı. O yüzden çok yavaşladım. Yani aşırı yavaşladım, size anlatamam. Yani mümkün olduğu sürece ayakta durmamaya çalışıyorum. Tabii ki bu her zaman mümkün olmuyor. Yani sabah yine oraya buraya bir şeyler yaptım ama hani zaten doktor da şey dedi, tamamen böyle sabahtan akşama kadar yatmana gerek yok dedi. Ama hani mümkün olduğu sürece yat.
3 hafta. 37 haftama 3 hafta var. O yüzden şu 3 hafta Allah'ın izniyle bir geçsin. 37 hafta bastığımda artık rahatlayacağım. Ondan sonra artık gelebilirse gelebilir. Ama siz de biliyorsunuz, hele ki anneler biliyor. Hani küçük bir bebeğiniz varsa sabahtan akşama kadar yatma lüksünüz yok. Benim de lüksüm yok. Hani Melis annesini istiyor. Annesiyle ilgilenmesi lazım. İlgileniyorum da. O yüzden hani mümkün olduğu kadar işte. Çamaşır yerine koyacağım şimdi. Ondan sonra hastane. Burada hazır hastane çantamı sizlere çekmek istiyorum. Bebek koltuk arabası da hazır ettim. Kılıfını falan taktım. Birkaç parçası eksik. Onları bu sabah yıkamıştı annem benim için. Onları kurutuyorum. Şeyi var işte, kafası böyle sağa sola etmesin diye bir sabit bir şeysi var boyun için. O var. Bir de yağmur yağdığında değil de güneşlik. Güneşliği de var. Onu da yıkadık. Onlar kurusun. Onları da takacağım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bırak bırak yere bırak. Koyalım gel. Buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz.
Hop hop yapacak üstünden. Hadi kalk.
Hadi kaç. Kaç.
Hop hop yapalım hop.
Hop hop yerde.
Hop hop. 1, 2, 3, 4.
Hop hop.
Hop hop. 1, efendim.
Ha.
Hadi koş. Koş.
Dur. Hadi bakayım.
Koş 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 koş.
Koş. Hopla.
Koş. Hop yap. Hop. Hop.
Gel.
Aferin.
Böyle yapacağım. Böyle.
Hop. Hop. Sen de yap, sen de yap. Hop hop.
Yap bakalım hadi.
Yap yap yap. Aferin. <laughs> Aferin benim kızıma. Goed gedaan.
Nog één keer.
Hadi bir daha. Aferin. Aferin. Bir daha yap. At oraya, gol yap. Gol. Aferin. <laughs> Altıyı yıktı. Aferin benim kızıma, bak gol yaptık.
Melis böyle böyle gel.
Efendim?
Anne.
Efendim bir tane. Okey. Ha. Ha. Elma armut yiyecek mi? Gol nerede? Gol orada bak yerde.
Mamam atacak bak bak bana benim. Ya mamam atacak benim kızım bak bak. Ya atacaksın değil mi?
Mamam atacak benim kızım. Ya dedelere gideceğiz. Ya tantıya da gideceğiz. Ya. Ya dedeye gideceğiz. Ya. Mamam da götüreceğiz. Ya mamam da götüreceğiz. Neymiş o?
Dayı da var, dayı da var.
Ya dayı.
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 Dayı. Nasıl yapıyor dayı?
Dede de var, dayı.
Dayı nasıl yapıyor? Yapıyor. Ya. Ya dedeyle bozdun, dedeyle bozdun.
<laughs> Tante?
Dayı dayı.
Tante da var.
Tantı yok. Gitmiş. Ya bu kez.
At bakayım, at. Goed zo. <laughs>
Böyle yere bıraksan arkasından böyle gidiyor.
Anne ip bağlasın. Böyle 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 yapıyor. Ha.
Evet, aynı bizim Yasin gibi yapıyor.
Böyle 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 yapıyor, sonra bırakıyor. Ha.
Ya.
Ezan Melis.
Ezan.
Ezan. Ezan.
Ya Allah Ekber diyor bak.
Ya. Ay.
Bunlar iki grup yarışmıyor mu? Daha çok insan yarışıyor.
3, 3, 3, 4 gruplar galiba.
Öyle mi? Aa bitti. Evet kısa sürüyor değil mi? Ya. İyi tamam olsun öyle olsun.
Geliyor. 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 <laughs>
Geliyor.
Geliyor.
Hani?
Nerede?
Kapı mı açıldı?
Gel. 1, 2, 3, 4, 5, sayıyor, 6, 7, 8.
Gel.
Gel seni koysun mu anneanne? Ne ne? İyi tamam.
Ekstra 10 kilo.
20 oldu lan.
<laughs> Ben birden sayıyorum. <laughs> Melis gel babanın sırtına çık, ekstra ağırlık yap. Baba için çok kolay böyle.
Gel lan.
<laughs>
He. Efendim. He. Ne diyorsun lan? Armut.
Korkuyor yapma diye.
Anne. Aferin. Bak yeri tutuyorsun. Yeri tut. Tut yeri tut.
Dur elinden kaymaz.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Gıdıklanıyor mu? <laughs> 6, 7, 8, 9, 10. Niye ellerini böyle tutuyor bir de? Efendim.
Kuvvet alıyor.
<laughs> Yoruldu.
Böyle sıkıyor, kuvvet alıyor.
Melis yoruldu. <laughs> Melis yoruldu. <sighs> Yaptı böyle.